Tout se passe bien avec une bonne...
E, açıkçası çok iyi e, çok iyi karşıla, karşılandım. Bana çok iyi davranıldı. Çok misafirperver davranıldı. Arkadaşlarımla olan ilişkiler de gayet iyi. Burada olduğum için de gayet memnunum. E, gördüğüm kadarıyla sezon sonuna e, hedef sezon sonuna doğru hedeflerimizi elde etmeye için e, uygun bir atmosferimiz var.
Parler, je parle avec mes coéquipiers pour avoir une bonne relation, un bon contact, euh, m'adapter à eux.
Evet, arkadaşlarımla daha daha evvel burada oynamış olan arkadaşlarımla konuştum. Bunun amacı işte buraya daha kolay adapte olabilmem, daha iyi ilişki kurabilmemdi. Ama tabii ki eski sezonlar açısından konuşacak olursak eee, olan olan oldu ve hani eee, onlar bitti. Şimdi yeni hedeflerimiz var ve bu hedeflere eee, ulaşma yolunda eee, adapte adaptasyonumuzu hızlı sa- sağlamaya çalışıyorum.
Euh, c'est une fois j'ai regardé euh, parce que euh, on a toujours eu cette... Euh,
Evet, daha evvelinde bir kere seyrettim. Bu ya Galatasaray Fenerbahçe ya da Fenerbahçe Galatasaray derbisiydi. Ee, bunun nedeni de hani hep duyuyorduk işte çok iyi bir atmosfer olduğuna dair. Ee, bu amaçla hani izlemiştik. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan benim burada olmam. Ee, önemli olan benim Trabzonspor'da olmam ve burada Trabzonspor'da olduğum için gerçekten çok mutluyum.
euh, donc, euh, et le projet aussi m'allait bien. Et donc, euh, pour moi, c'était le bon moment de...
Tercihimin e, sebebi hoca ile ilgili gayet güzel duygularım, iyi duygularım vardı. Buraya gelmeden evvel de eski oyuncularla konuşmuştum. Tabii ki pro, daha evvel de söylediğim gibi tra- e, projeye inandım ve projenin e, geleceğine inandığım için buradayım.
E, şunu sormak istiyorum.
Bunu duymuştum. Ee, tatil şey imza törenimizden sonra tatildeyken Zokara'yla konuştum bu konu hakkında. Ee, buna değindik bu konuya. Ee, taraftarların gayet e, neşeli ve gayet e, çok e, büyük at, bir ambiyans yarattığını biliyorum. Ama henüz ne yazık ki bunu görmedim. Sadece bunu duydum. Ama inşallah bunu yaşarım.
Euh, je pense que tout le groupe n'est pas encore là, mais ceux qui sont là, je pense que chacun se prépare bien parce qu'on a envie de faire une bonne saison
Ee, Şu an için e, takım içerisindeki atmosfer gayet iyi. Tabii ki bir antrenman yoğunluğumuz var şu an itibariyle ama e, şunu da söylemek istiyorum ki henüz zaten herkes buraya gelmedi. E, herkesin gelmesini beklememiz gerekiyor ama şu an için her şey yolunda gidiyor.
E, uzun süredir.
et nous sommes une grande équipe.
Ee, İnşallah demek istiyorum. Çünkü e, inşallah şampiyon oluruz. Çünkü büyük ekipler, büyük takımlar şampiyon olmak için oynar ve Trabzonspor da büyük bir e, büyük bir kulüp, büyük bir takım. E, dolayısıyla şampiyon olmak isteyeceğiz. E, olmamamız için de hiçbir neden yok. Hocanın e, direktifleriyle, hocanın yöneltmesiyle beraber inşallah sezon sonunda hedeflerimizi elde edeceğiz.
Açıkçası taraftarlar olmadan oynamak gerçekten çok garip. Ee, Ben ben şahsen de bunu zaten sevmiyorum, bunu tercih etmiyorum. Ee, ambiyansın gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Covid döneminden beri de zaten taraftarlarla e, taraftarlarımız önünde oynayamadık. Ee, biz sporcular da zaten e, taraftarların önünde oynamaya, bu atmosferde oynamaya alışmış insanlarız. Ee, havaalanındaki karşılamaya gelecek olursak gerçekten kendimi çok iyi hissettirdi. Ee, taraftarların desteği. Zaten hani bana bahsedilen şekilde o olduğunu görmek beni gerçekten iyi e, hissettirdi. Bu misafirperverlik, bu karşılama gerçekten çok güzeldi. Maçımdan bakacak olursanız ben hücumda oynuyorum. Sol olur, sağ olur, orta olur, bunun bir farkı yok. Ben hoca bizi nerede, hoca beni nerede görmek isterse hani orada oyna, oynayacağım. Takımı ileriye taşımak için, galibiyeti getirmek için nerede oynamam gerekiyorsa orada oynayacağım. Önemli olan tabii ki iyi bir performans göstermem. Söylediğim gibi önemli olan bu dediklerimi başarabilmek, nerede oynadığımdan ziyade.